Acaba bu köpüklerin altındaki oyuncaklar hangisi? Hiçbirinin de yüzü görünmüyor. Anlayabildiniz mi arkadaşlar? Şimdi biz teker teker altlarındaki hangi oyuncakmış bakacağız. Bunun için bir fanus dolusu suyumuz var. Bu fanus dolusu suyun içine oyuncaklarımızı alacağız ve sokacağız. Acaba içindeki hangi oyuncak çıkacak? Bu oyuncağı tanıdınız mı arkadaşlar? Sizce bu kim? Bazı arkadaşlar sanki bilebildiler ama bazıları bilemediler. Hadi bakalım şimdi kimmiş? İşte köpüklerin içindeki oyuncak Maşa'ymış. Bu suyun içinde oynasın. Ve şimdi de diğer oyuncağımıza bakıyoruz. Bunun hangi oyuncak olduğunu anlayabildiniz mi arkadaşlar? Bence anlayamadınız. Hadi şimdi de buna bakalım. Bakın, bu Polly Pocket'mış. Ve diğer oyuncağımıza bakalım. Sizce bu hangi oyuncak arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Her yeri köpük olmuş. Merak ettiniz değil mi? Hadi şimdi de bu oyuncağımıza bakalım. Ve bu köpükler içindeki oyuncak Lol bebekmiş. Ve gözlerinden sular çıkıyor. Bakalım mı nasıl su çıkıyor? Aa, yapamadık ya. Bu gözlerinden ve ağzından su çıkartıyordu arkadaşlar. Çıkmadı. Ve son olarak diğer oyuncağımız kaldı. Bence bunu tahmin edebiliyorsunuz saçlarından, ayakkabısından, değil mi? Anlayabildiniz mi? Hadi anlayamadıysanız hemen bunu da suya sokalım. Bakın, bu da tatlı mı tatlı Niloya bebekmiş. Acaba bütün oyuncakları kim tahmin etti? Niloya'yı tahmin edebildiniz mi? Arkadaşlar, eğer ki Niloya'yı tahmin edebildiyseniz kanalımıza abone olun. Ben de kaç kişi tahmin etmiş hepinizi teker teker sayayım. Hoşça kalın.